Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar yirmi yıllık şişenin e, temettü ve getiri hesaplamasını yapacağız beraber. Yani yirmi yıldır şişeye yatırım yapıyor olsaydık e, çok cüzi miktarlarda bizlere ne kadar kazandıracaktı? Beraber bunları hesaplayacağız. Hesaplamalarımızı biliyorsunuz arkadaşlar. E, bir önceki yılın memur maaşlarını alıyoruz ve memur maaşının yüzde on beş kadar birikim yaparak her ay birikim yapıyoruz ve yılda bir kere alıyoruz arkadaşlar. Her yılın ilk iş gününde alım yaparak hesaplıyorum ben. Yani bakın burada iki bin üç yılında memur maaşımız dört yüz otuz sekiz T L'ymiş. Yani tabi o zaman altı sıfır vardı ama dört yüz otuz sekiz T L ve Temmuz'da da dört yüz elli bir T L olmuş. Bunlardan bakın ilk altı ayda her ay altmış beş T L kenara ayıracağız. İkinci altı ayda da altmış yedi T L kenara ayırıyoruz ve toplam bir yılda sekiz yüz T L'lik bir birikim yapmış oluyoruz. Bu sekiz yüz lirayla da iki bin dört yılının Ocak ayında, yani bir sonraki Ocak ayında hemen şişeyi yatırarak hesaplamalarımızı yapıyoruz. Şimdi bakın sekiz yüz T L'ye iki bin dört yılında hisse fiyatımız iki lira seksen kuruşmuş. Bununla iki yüz seksen altı lot alıyoruz arkadaşlar ve sıfır nokta sıfır yedi kuruş temettü vermiş. Bununla da yirmi T L'lik bir temettü getiri sağlamış şişe bizlere ilk yıl. E, temettüyle de yine yedi lot alıyoruz. E, yüzde kırk bir bir bedelsiz yapmış. Buradan da yüz yirmi bir lot geliyor. yüzde beşlik bir bedelli oranı var. Yine buradan da yirmi bir lot geliyor. Ve bedel içinde arkadaşlar yirmi bir T L para yatırmış oluyoruz ve toplam bir yılda dört yüz otuz beş lota ulaşmış oluyoruz. iki bin beş yılında sekiz yüz yetmiş üç T L'ye üç lira yetmiş iki kuruştan iki yüz otuz beş lot aldık. Yine sıfır nokta sıfır yedi kuruş temettü vermiş ve yaklaşık elli T L'lik bir temettü verdi bizlere. on üç adet temettü ile lot alıyoruz. Herhangi bir bedel ya da bedelsiz yapmamış. iki bin altı yılında dokuz yüz yetmiş sekiz T L'ye çıkıyor birikim tutarımız. dört lira yetmiş kuruştan iki yüz sekiz lot alıyoruz. Herhangi bir bedelli veya temettü vermemiş arkadaşlar. iki bin yedi yılına baktığımızda bin yüz elli dört T L'ye birikim yapmışız ve beş T L'ye iki yüz otuz bir lot alıyoruz. Ee, ve sıfır nokta on üç kuruş temettü vermiş, yüz kırk üç T L üzere temettü vermiş oluyor arkadaşlar. yirmi dokuz adet de yine bu temettü ile de lotlarımızı alıyoruz. yüzde yüz yirmi dörtlük bir bedel sermaye artırım, artırımı var. Buradan da bin dört yüz yirmi dokuz lot alıyoruz. Herhangi bir bedelli yapmamış arkadaşlar. iki bin sekiz yılına geldiğimizde, yani ilk beş yılımızı tamamladığımızda bin üç yüz beş T L'ye iki lira on dokuz kuruştan şurada yüzde yüzlük bir temel, e, bedel yaptığı için arkadaşlar fiyatımız düşmüş. beş yüz doksan altı lot aldık. Herhangi bir temettü vermemiş ve yüzde altılık bir bedelli yapmış. Buradan da yüz doksan lot daha, e, bizlere gelmiş ve yüz seksen, yüz seksen dokuz T L ödemişiz bunun için. Ve beş yılda baktığımızda üç bin üç yüz altmış altı lotumuz olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz. iki bin dokuz yılında bin dört yüz altmış sekiz T L'ye bir lira sıfır dokuz kuruştan hisse fiyatımız düşmüş iyice ve bin üç yüz kırk sekiz lot almış arkadaşlar. E, yüzde dokuzluk bir bedelsiz sermaye arttırmaya gitmiş. Buradan da dört yüz otuz dokuz T L'de dört yüz otuz dokuz lot daha bizlere vermiş. iki bin on yılına geldiğimizde iki lira yüz doksan beş kuruştan birikim yapıyoruz ve bir lira seksen yedi kuruştan bin yüz yetmiş dört lot alıyoruz arkadaşlar. Bakın bin lot alabiliyoruz bir yılda ve herhangi bir temettü veya bedelli yapmamış arkadaşlar. iki bin on bir yılına baktığımızda iki lira üç yüz altmış beş, iki bin üç yüz altmış beş T L birikim yapıyoruz. iki lira yetmiş dokuz kuruştan sekiz yüz kırk sekiz adet lot aldık arkadaşlar. sıfır nokta sıfır üç kuruş temettü vermiş. Bu da bizlere, e, iki yüz kırk üç T L'lik bir temettü getirisi sağlıyor. Gördüğünüz gibi şişe çok fazla temettü vermemiş arkadaşlar. Yani temettüler birazcık düşük. seksen yedi lot alıyoruz. yüzde on dörtlük bir bedelsiz yapmış. dokuz yüz doksan dört daha almış oluyoruz. iki bin on iki yılında iki bin sekiz yüz seksen bir T L'lik birikim yapıyoruz ve iki lira doksan kuruştan dokuz yüz doksan dört lot aldık. Yine sıfır nokta sıfır üç kuruş temettü vermiş. Bu da bizlere arkadaşlar üç yüz on dört T L'lik temettü getirisi sağlıyor ve yüz sekiz lot daha bu temettülerle alıyoruz. yüzde on birlik bir bedel sermaye artırımı yapmış. Buradan da bin on beş lot geliyor. Ee, yüzde dörtlük bedelli yapmış. Buradan da yine arkadaşlar dört yüz yirmi dört lotumuz geliyor ve iki bin beş yüz kırk bir lot almış oluyoruz bir yılda arkadaşlar. Şimdi iki bin on üç yılına geldiğimizde üç bin iki yüz liraya üç lira on altı kuruştan bin yirmi lot alıyoruz. sıfır nokta sıfır dört kuruştan dört yüz yetmiş iki lot bir, şey dört yüz yetmiş iki T L'lik bir temettü vermiş oluyor bizlere arkadaşlar. iki bin on dört yılına baktığımızda üç bin altı yüz T L'ye iki lira yetmiş dört kuruşa düşmüş yine. Buradan bin üç yüz on altı lot alıyoruz. sıfır nokta sıfır dört kuruş yine temettü vermiş. Bu da bizlere beş yüz otuz bir T L'lik temettü getirisi sağlıyor. Bu temettüyle de yine yüz doksan dört adet lot aldık. yüzde sekiz bir bedelsiz yapmış. Buradan da bin yüz yirmi altı lot bizlere gelmiş arkadaşlar. iki bin on beş yılında yaklaşık dört bin T L'lik bir birikimimiz oluyor. Ve üç lira altmış dört kuruştan bin seksen üç lot alıyoruz. sıfır nokta sıfır beş kuruş temettü vermiş. Ve yedi yüz otuz bir T L'lik arkadaşlar temettü almaya başladık ve iki yüz bir lot daha yine bu temettüyle almışız. yüzde on ikilik bir bedelsiz görüyoruz yine. Bu da bizlere bin dokuz yüz otuz altı lot veriyor arkadaşlar. iki bin on altı yılına baktığımızda dört bin yüz altmış sekiz T L'lik birikim yapmış oluyoruz bir yılda. üç lira sıfır dokuz kuruştan bin üç yüz kırk dokuz lot aldık ve sıfır nokta on bir kuruştan iki bin iki yüz liralık temettü almaya başladık arkadaşlar. Bakın temettü almaya daha yaklaşık on bir yılda falan başlayabildik. İyi bir temettü almaya. Yatırdığımız paranın yarısı kadar almaya başladık. yedi yüz on dört lot daha yine temettümüzü alıyoruz. yüzde sekiz bedelsiz yapmış. bin altı yüz lot da buradan geliyor. iki bin on yedi yılına baktığımızda dört bin altı yüz T L'lik birikimimizde üç lira altmış sekiz kuruştan bin iki yüz elli dört lot aldık. on kuruş temettü vermiş. Yine iki bin dört yüz T L'lik bir temettü getirisi sağlıyor. yüzde on bedelsiz yapmış. Buradan da iki bin üç yüz lot geliyor arkadaşlar. iki bin on sekiz yılına geldiğimizde beş bin yüz elli bir T L'lik bir birikim tutarımız var. dört lira yetmiş altı kuruştan bin seksen iki adet lot alıyoruz. sıfır nokta on bir kuruş temettü vermiş. Bu da bizlere üç bin T L'lik temettü getirisi sağlıyor arkadaşlar.
iki bin on dokuz yılına baktığımızda beş bin altı yüz yirmi T L'ye beş lira kırk sekiz kuruştan bin yirmi altı lot aldık yine. sıfır nokta on beş kuruş temettü vermiş arkadaşlar bakın. Bu da bizlere dört bin üç yüz T L'lik temettü getirisi sağlıyor. Neredeyse artık yatırdığımız paraya yavaş yavaş yaklaşıyoruz arkadaşlar. Bu da demek oluyor ki uzun vadede yavaş yavaş meyvelerini vermeye başladı. Yani şurada ağacımızı diktik, büyümesini bekledik, meyve vermeye çiçek açtı ve artık yavaş yavaş bir meyve vermeye başlıyor. iki bin yirmi yılında arkadaşlar bakın yedi bin iki yüz T L'lik bir birikim yapmışız ve beş lira otuz üç kuruştan bin üç yüz on yedi lot alıyoruz. sıfır nokta on iki kuruş temettü vermiş. Pandemi vardı burada biliyorsunuz. Bundan dolayı iki bin on iki, iki bin yirmi yılında üç bin yedi yüz yetmiş T L'lik bir temettü vermiş bizlere. yüzde otuz altılık bir bedel sermaye artımı etmiş. Buradan da on bir bin lot geliyor arkadaşlar. Bakın bir yılda on üç bin lota ulaşmışız. Ve her zaman temettü çok önemli bir şey tabii ki de. Ama şurada on bir bin lotun da bizlere çok büyük fayda sağlayacağını bilmemiz gerekiyor. Devam edelim. iki bin yirmi bir yılına geldiğimizde yedi bin yedi yüz doksan sekiz yedi lira otuz bir kuruştan arkadaşlar bin lot alıyoruz, yaklaşık bin altmış lot alıyoruz. sıfır nokta on dört kuruş temettü vermiş ve altı bin yüz otuz dokuz T L'lik bizlere temettü getirisi sağlıyor. Bunda da yine sekiz yüz kırk adet lot alıyoruz. iki bin yirmi iki yılına geldiğimizde bakın artık meyvemiz hazır. dokuz bin yüz yirmi sekiz T L'lik bir birikim yapıyoruz. on üç lira seksen altı kuruştan altı yüz elli dokuz lot alıyoruz. sıfır nokta otuz yedi kuruş temettü vermiş ve bu da bizlere on altı bin sekiz yüz liralık iki bin yirmi iki yılında temettü veriyor arkadaşlar bakın. Ee, yani yatırdığınız paranın neredeyse iki katına yakın temettü almaya başladı. Bununla da bin iki yüz on sekiz lot alıyoruz. iki bin yirmi üç yılına geldiğimizde arkadaşlar on dört bin T L'lik bir yatırım, şey on beş bin T L bir yatırım yapmış oluyoruz. kırk dört lira altmış altı kuruştan üç yüz otuz dört lot alıyoruz. sıfır nokta altmış iki kuruş temettü vermiş. Bu da bizlere yaklaşık otuz bin T L bir temettü getirisi sağlıyor artık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın şurada temettülerimiz son beş yılda, yani on beş yıldan sonra artmaya başladı. Şişede birazcık temettü az verilmiş gibi gördüm arkadaşlar. Şimdi bakıyoruz. Bugün tarihini hemen değiştirelim. Bugün sıfır sekiz Eylül arkadaşlar. Hemen yazdık. Toplam lot sayımızın kırk sekiz bin lot olduğunu görüyoruz. Yani şurada yapılan bedelsizler bizlere çok fazla lot getirdi. kırk sekiz bin lotumuz var. Toplam yatırdığınız para seksen üç bin sekiz yüz elli beş T L para yatırmışız. Bugüne kadar yetmiş bin T L'lik temettü almışız arkadaşlar. Yani yatırdığınız paraya on üç bin T L bir şey kalmış. Hissemizin şu an giderinin iki buçuk milyon T L olduğunu görüyoruz ve bu da bizlere yaklaşık otuz katlık bir kazanç sağlıyor arkadaşlar. Yani seksen üç bin T L yatırdık. iki bin beş yüz, iki buçuk milyon T L'lik bir paramız oldu arkadaşlar. Tabii ki o günün parasıyla iki bin beş, iki buçuk milyon çok parayken günümüzde biraz enflasyondan dolayı az olmuş olabilir. Bizim buradaki amacımız uzun vadenin kazandırıp kazandırmadığını sizlere göstermek. Hani geri kalanı tamamen size kalmış. Karşılaştırmaya geldiğimizde bakın Türk lirası olarak baktığımızda sekiz bin yüz doksan yedi, kırk sekiz bin yüz doksan yedi lot olduğunu görüyoruz. Toplam seksen üç bin T L para yatırıyoruz ve yetmiş bin T L'lik temettü almışız. Hissemiz şu an değeri iki buçuk milyon T L ve otuz kat kazandığımızı söylemiştik. Eğer temettüleri ise geri yatırmamış olsaydık bakın otuz sekiz bin lotumuz olacak. Yani on bin lot eksik alacaktık. Yatırdığımız para yirmi dört bin T L kalacaktı. Çünkü temettü almadığımız için ana paramızdan düşecekti sürekli. Toplam aldığımız temettü de elli dokuz bin T L olacaktı. Bakın hisseyi geri yatırmadığımız için buradan on bir bin T L zararımız vardı. Hissemiz şu an iki milyon T L yapıyor olacaktı. Dolar bazlı olarak baktığımızda yine arkadaşlar yirmi iki bin dolar para yatırmışız ve sekiz bin dolar temettü almışız. Şu anki değerimizin de doksan altı bin dolar olduğunu, yani yaklaşık yüz bin dolarlık bir yatırımımız olacaktı arkadaşlar. Bu da dolar bazlı olarak baktığımızda bile dört buçuk kat kazandırdığını görüyoruz. Dolar arkadaşlar yirmi yılda yedi kat kazandırmış. Burayı yine anlatayım. E, diyecekler ki iki bin üç yılında dolar atıyorum bir buçuk lirayken şu an yirmi beş lira nasıl yedi kat kazandırmış? Biz her sene alım yaptığımız için arkadaşlar bizim maliyetimiz yavaş yavaş yükseliyor. Bundan dolayı e, kar oranımız yedi çıkıyor arkadaşlar. Ben de biliyorum doların e, iki bin üç yüzün hemen şuradan bakalım mesela bir lira kırk kuruştan on sekiz liraya veya şu an yirmi altı liraya geldiğini yirmi katı artmıyor. Biz buralarda da alımlar yaptığımız için e, bu bizim kar oranımızı azaltıyor arkadaşlar. Hissemiz üzere otuz bir kat kazandırmış neredeyse ve dolardan tam dört buçuk kat daha fazla kazanç getirmiş bizlere. Euro'dan da yine beş kat daha fazla kazanç sağlamış. Sterline baktığımızda sterlinden de yine beş buçuk kat kazanç sağlamış. Altın olarak baktığımızda altın son yirmi yılda arkadaşlar biliyorsunuz çok fırladı altın. on iki kat kazandırmış ortalama olarak. Yine hissemiz bizlere otuz kat kazandırmış arkadaşlar. Altından bile iki buçuk kat daha fazla kazanç sağladığını söyleyebilirim sizlere. Bakın kar oranımıza baktığımızda ortalama olarak sıfır beş yılda yüzde elli üç karımız var. on yılda yüzde doksan üçlük karımız var. on beş yılda paramız yani yatırımımız ikiye katlanmış oluyor. yirmi yılda ise arkadaşlar bin beş yüz otuz dört yani on beş katına çıktığını görüyoruz. Bunun yirmi beş yılda da artık daha yüksek olacağını biliyorsunuz. Bakın şuradaki yani elliden doksana çıkmış, ikiye çıkmış burada derken şurası çok fazla atlamış. yirmiden otuzdan sonrasının daha çok fazla artacağını kendiniz de görüyorsunuz arkadaşlar. Tabii yapılan incelemeler arkadaşlar her yılın ilk üç gün verileri dikkate alınarak yapılmıştır. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen bilgi amaçlı çekilmiştir. İnceleme istediğiniz hisseler varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bir başka videoda görüşünceye dek hoşça kalın.